İyi akşamlar. Yeniden birlikteyiz. 22 Aralık 2020 Salı akşamı sizlerle birlikteyiz tekrar. Çocukluğunda Bozacı'nın sesini hatırlayanlar vardır aramızda mutlaka. Onlar kış gecelerinde o sesleriyle, Bozacı ismiyle andıkları sesleriyle bizim gecelerimize renk olurlardı, bir neşe olurlardı. Bazen kendimi öyle hissediyorum. Çünkü saat 21 olunca işte hep beraber evlerde karantina sürecinin içine giriyoruz. Bütün gün dışarılarda işi gücü olanlar o işleri güçleri tamamladıktan sonra evlerine dönüyorlar. Ve belli bir zaman dinlendikten sonra bir şeylerle meşgul olma ihtiyacı oluyor. Sanıyorum bizim de şu anda yaptığımız bu sosyalleşme çerçevesinde yaptığımız şey bu. Bu zamanı iyi değerlendirmek adına ve zamanın içine iyi şeyler yerleştirebilmek adına düşündüm. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar katılım gösteren şu anda burada olan herkese iyi akşamlar. Dedik bir şeyler yapalım. Tesadüf dün bir öğrencim bir konuda benden yardım istemek için bir mesaj gönderdi. Ve yıllardır düşündüğüm bir şey var. Hep birilerine yardım etmemiz gerekiyor. Ali iyi akşamlar. Ve bizden sonra gelen insanların her zaman ek bilgilere ihtiyacı var. Biz ne kadar modern bir çağda yaşasak da, Zeynep, Seda merhaba. Bu ihtiyaç, yani insanların birbirlerinden öğreneceklerine dair ihtiyaç kesinlikle bitmiyor. Yunus merhaba. Teşekkür ederim katılımınız için. Funda merhaba, Selen merhaba. İyi akşamlar Elif, sağ olasın. Böylece bu ihtiyacın bitmediğini ve bitmeyeceğini hepimiz biliyoruz. O zaman bizlere, birazcık yaşı büyük olanlara düşen bir görev var. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Çünkü keşfedilmiş. Tolga merhaba, Funda merhaba tekrar. İyi akşamlar Selen. Keşfedilmiş bir Amerika var. O zaman biz onun üzerine bir şeyler koyabilmemiz lazım. O durumda da ne yapmak gerekiyor? Var olan üzerine inşaat etmek için, bir şeyler koyabilmek için var olanı paylaşmak gerekiyor. Bu düşünceden hareketle, bu fikirden hareketle daha önce çeşitli dersler vesilesiyle benimle teması olmuş ve halen daha bu teması, sıcak ve güzel ilgiyi kaybetmemiş bir zamanlar öğrencim, şu anda da meslektaşlarım olan, merhaba Hayrettin, gençlerimiz var. Şu anda işleri üstüne almış olan gençlerimiz var.
O kişilerle şu anda öğrenci olan kişileri bir araya getirmek mümkün mü diye düşündüm. Ve dün bununla ilgili sizler de takip etmişsinizdir. Bir emisyon yaptım ve inanılmaz güzel geri dönüşler oldu. Bugüne kadar yaklaşık işte 30 yıldır üniversitede çalışıyorum. Çok farklı alanlardan kişilerle ortamları paylaştım. Özellikle bilgisayar dersi vermeye başladıktan sonra 1999 yılından itibaren inanılmaz bir zenginlik oluştu. Her bölümden tanıdığım öğrencim oldu. Daha sonra onlar şu anda hayatlarını, meslek hayatlarını sürdürürken ilişkilerimiz devam etti. Ve hep o bilgisayar ortak noktasının paylaştırdığı, bize ulaştırdığı, sağladığı güzel ortamın, sağlıklı, besleyici ortamın meyvelerini hep aldık. Çok da keyifli. Ben o yüzden bilgisayar derslerini ya da böyle ortak bir paydada buluşturan dersleri seviyorum. Buradan bu niyetim ortaya çıktı ve şu anda isimleri akan pek çok eski öğrencim şu anda bazıları iş adamı, iş kadını, çeşitli kurumlarda üst düzey yönetici, çeşitli kurumlarda eğitim camiasının içinde bulunan her alanda, İngiliz dili edebiyatından Türk dili edebiyatına, sosyolojiden arkeolojiye o kadar geniş bir yelpazeden iletişim grubumuz var ki ne kadar güzel bir şey. Bu zenginliği bizden sonra gelen arkadaşlarımızla, şu anda benim öğrencim olan ya da bir şekilde beni Instagram'dan takip eden genç kardeşlerimizle paylaşayım istedim. Ve ne kadar güzel birçok geri dönüş aldık. Ben sizlerle bu önümüzdeki herhalde bir ayı falan bulacak bu çalışma. Zaman içinde ve katılım göstermeyi isteyen arkadaşlarımızın uygunluklarına göre hafta içi ve hafta sonu yine saat 21'de olmak üzere burada 25 dakikalık bir söyleşi yapalım istedim. İlk olarak bugün sizlerle Onur Halimoğlu'nu buluşturacağım. Onur 2011 yılında bizim üniversitemizden biyoloji bölümünden mezun oldu. Ondan sonra bir süre öğretmenlik yaptı ve sonra bugün aslında bizimle konuşmasına vesile olan konuya geçti. Ve tabii ki hayat tek düze bir hayat değil. Zorlukları da var, keyifli yanları da var. Hepimizin yaşamında olduğu gibi paralel evrenlerde yaşadığımızı düşünüyorum ben zaman zaman. Benzer şeyleri yaşıyoruz. Hatta bugün benim son kitabımı Köprüyü okuyan bir okurdan gelen yazıdan tamamen onu anladım. Çünkü benim yazdığım şeylerin bir kısmının kendi hayatıyla neredeyse eş olduğunu görmüş, düşünmüş ve bana bu konuda ne kadar ortak bir düşün sistemi içinde yaşamışız gibi bir şey yazdı. Çok da hoşuma gitti. Evet, bizler çok uçta yaşayan insanlar değiliz. Zamanı farklı dilimler içerisinde yaşasak da, farklı mekanlar içerisinde yaşasak da Benzer şeyleri yaşıyoruz. O yüzden ihtiyaçlarımız da, beklentilerimiz de birbirine benzer oluyor. Ben şimdi öğrencilerimi ve genç gelen, arkadan gelen genç arkadaşları, yeni nesli böyle bir 10 yıllık birikimi olan en azından işte bir iletişimimiz, temasımız olan arkadaşlarla buluşturmak istiyorum. Bu arada mesela Eda var. Eda'yı beni tanıyanlar tanırlar. Buradan çok paylaşım yaparım Eda ile ilgili. Eda genç bir sosyolog. Bu yıl mezun oldu. Sosyolojiden bu yıl mezun oldu. Ama çok yakın gelecekte Eda'yı pek çok yerde göreceksiniz. Yani 10 yıl dedim ama örneğin işte bir 6 aylık geçmişi olan öğrencilerim de var. Paylaşacak çok şeyleri var çünkü. O tür arkadaşları sizlerle buluşturacak olmak bana inanılmaz heyecan veriyor. Böyle bir girişle başlayayım dedim. Konuşmamızın adı 23 artı 2. Yani 23 dakika benden, 2 dakikada bonus, 25 dakikada konuşmayı tamamlayalım istiyorum. Çünkü fark ediyorum ben çok konuşan bir insanım. Özellikle karşıda böyle dinleyenler olunca çok da hoşuma gidiyor. Hocaların herhalde büyük bir kısmında var böyle bir şey. Çok da konuşmadan yani bize katılacak olan, bilgilerini, ilgilerini paylaşacak olan genç arkadaşlarımıza sözü vereyim diyerekten kendime az, onlara çok zaman tanımak istiyorum. Sorularınız olacaktır elbette. Zamanı uzatır mıyız, uzatmaz mıyız bilmiyorum. Duygu merhaba, teşekkür ederim. Ama böyle 25 dakikada bitirelim, tadı da damağımızda kalsın. Devamını yapmamız gerekiyorsa yine aynı kişilerle tekrarını yapalım, daha ilerletelim bu konuyu diye düşünüyorum. Bu paylaşım burada yapıldıktan sonra, Instagram'da yapıldıktan sonra daha sonra ben bunu video olarak kaydedip YouTube hesabımda da paylaşıyorum. Yani uzun süreli, dinlenebilir, ihtiyacı olanın dinleyebileceği, isteğin dinleyebileceği hale de getireceğim. Şimdi Onur'u alacağım yayına. Onur, lütfen katılım isteği gönderir misin? Katılım isteğin ulaşmamış bana. Şu anda beni duyuyorsun biliyorum. Katılım isteğini katılmak istiyorum, yayına katılmak istiyorum isteğini iletirsen ben şimdi seni hemen yayına alacağım. Ve yayına aldıktan sonra süremizi başlatacağız. Bu arada selam veren bütün arkadaşlarıma, öğrencilerime, şu anda faal öğrencilerim de gördüm isimlerini. Ve işte hocalarım var, meslektaşlarım var. Hepinize selam ve sevgi gönderiyorum buradan. İyi ki birlikteyiz. İyi ki bir ortak zamanı paylaşıyoruz. Şebnem merhabalar tekrar.
Evet, Onur geliyor ve Onur diyoruz. Şebnem, lütfen siz de Fatih'le beraber hazırlıklı olun. Sizleri de davet etmek istiyorum. Yaptığınız işleri paylaşmanız için. Evet Onur, duyabiliyor musun beni? Evet, bakalım internetle ilgili bağlantı sorunu görüyoruz şu anda. Teşekkürler, sağ olun arkadaşlar. Özge merhaba, Ersin merhaba, Eyhan merhaba. Macat gördüm ismini, Özlem Derya Aydın merhabalar. Evet. Bakın nasıl tertemiz bir yüz geldi, görüyor musunuz karşımıza?
Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim Onurcuğum, sağ ol. Sen nasılsın? Çok iyi gördüm seni.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Evet,
İyiyim ben de, çok sağ olun. Sizinle bayağı konuşamadık.
iyi ki. Evet,
İnternet üzerinden hani konuşma fırsatı verdiniz. Çok teşekkür ederim o yüzden. Çok mutlu oldum.
ne güzel.
Kısa hocam ben giriş yapmak istiyorum. Öncelikli olarak hani tabii gerçekten hani hem ülke olarak hem dünya olarak çok zor zamanlardan geçiyoruz.
Tabii.
Hani böyle bir zamanda konuşabilmek, paylaşabilmek, iletişimde olabilmek hepimiz için çok önemli. Geçen günkü hani söyleşinizde de paylaşmıştınız, hatta bundan bahsetmiştiniz. Artık hani salgının boyutları hocam inanılmaz ciddi boyutlara geldi. Bu da tabii ki hani insanları yalnızlığa, sosyal ilişkilerinde zayıflamaya, buna bağlı olarak paylaşımlarımızda sığlaşmaya doğru toplum gitmeye başladı. Aslında bu çok ciddi bir problem. Bu tarz yani yayınlar, organizasyonlar bizim için o yüzden çok önemli. Bir arada kalıp bilgilerimizi taze şekilde paylaşmamız gerekiyor. Yani açıkçası bu hepimiz için çok önemli. Siz de hocam hani zaten giriş yaptınız öncelikli olarak. Ben de kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Onur Halimoglu. İzmir Karşıyaka doğumluyum. Yani çocukluğum ve gençliğim Karşıyaka'da geçti. 2,5 sene önce de iş sebebiyle İstanbul'a taşındım. Şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Makedon göçmeni bir ailenin çocuğuyum ben de. Makedonyalıyım. O yüzden hani Balkanlar benim için çok önemli bir yere sahiptir. Fırsat buldukça da oraya gidip hani oradaki akrabalarımla, arkadaşlarımla devamlı görüşüyorum.
Buradan da hepsine selam olsun. Sizin de hocam Balkanlara karşı hani ilginiz olduğunu çok iyi biliyorum.
Ne güzel.
Daha önceki seyahatlerinizde çok sıkı şekilde takip etmiştim. Yazılarınızı da takip ediyorum. Daha önceki söyleşilerinizde de oradaki bağlantılarınızla konuşmuştunuz. Yani çok etkilendim ondan.
Evet.
Onun için de teşekkür ederim. Herkese de hani fırsat buldukça oradaki kültürel zenginliği, oradaki insanları ve güzellikleri görmesini temenni ediyorum. Gerçekten görülmesi gereken yerlerden bir tanesidir yani Balkanlar. Kısaca yani girişim bu şekilde yapayım.
Kesinlikle. Evet. Evet Onur. Şimdi öğrencilik biterken, daha doğrusu bittikten sonra neler yaptın? Yani bizden ayrıldıktan sonra, biyolojiyi bitirdikten sonra neler yaptın? Kısaca oraya girelim. Sonra bugünkü meslek yaşamına doğru istersen kendini özetle.
Tabii ki aslında hani ben biyolojiye nasıl, biyolog olmaya nasıl karar verdim?
Hı.
Açıkçası hani sizi oraya götürmek istiyorum kısaca.
Tabii.
Yani 2003 yılına götürmek istiyorum açıkçası. Kendi hayatım için hani oturup ciddi ciddi düşünüp kararlar aldığım yılları. Aslında bakıldığı zaman da hani hayatımda hani başarıya giden hikayemi anlatacağım. Kısaca. Şimdi lise öncesinde hani gerçekten ben çok başarısız bir öğrenci. Biraz haylazdım da. O zamanlar işte LGS sınavına girmiştim. Başarısız olmuştum. Hani hocam görüntünüz dondu.
Ben duyuyorum seni ama Onur, ben duyuyorum seni. Ses, katılımcılara soralım ses.
Ha, duyuyor musun hocam?
Ben duyuyorum seni, evet. Duyuyorum ben. İnternet veri aktarımızında şey oluyor, düşmeler olabiliyor. Duyuyorum ben seni.
Olabilir hocam. İşte o zamanlar LGS sınavına girdim. Çok başarısız oldum. Liseye kayıt yaptıracağım. Çoğu okul beni hocam mesela kabul etmiyor. Hatta hiç unutmuyorum lise birinde hani oradaki mesela okul müdürü hani beni okuluna alamayacağını söylemişti. Mesela bu beni çok etkilemişti.
Evet.
Aslında hayatımdaki ilk kıvılcım orada başladı.
Hmm.
Aslında bakıldığı zaman da hayatımızın bazı alanları insanlar size işte bazı şeyleri yapamayacağınızı, hani hayal kurmamamız gerektiğini İşte o zamanlar ben kendi potansiyelimin mesela farkına varmıştım. Ben mesela kimseye kulak asmadım. Hani o günden sonra kendim işte oturup kendi hayatım hakkında planlar yapmaya başladım. Lise hayatından bahsedeyim kısaca hocam. Valide Erol Çökü Lisesi'ne başlamıştım Karşıyaka'da. Aslında benim hikayem de tam olarak hani burada başladı. O zaman hani gerçekten bir şeyler yapmaya karar verdim. Gece gündüz hani inanılmaz motive karar almışım. Bir radikal karar almışım. İlk dönem bitiyor. 3 tane zayıfım var ve bunlardan bir tanesi biyoloji. Şu anki mesleğimle ilgili dersim zayıf geldi.
Evet.
Kullanmıştım kendimi. Asla vazgeçmeyecektim. Hani vazgeçtiğim anda çünkü gerçekten hayattan kopabileceğimi düşünmüştüm. Orada aynı şekilde, aynı hırsla, aynı motivasyonla çalışmalarıma devam ettim. Ve lise sonunda liseden dereceyle mezun oldum. Bu benim için çok önemliydi. Aslında eğitim hayatımda ki en önemli adımlarımdan bir tanesiydi. Başarılarımdan bir tanesiydi. Hayatımızın her alanında, eğitim hayatı, iş hayatımızda, sosyal çevremizde, aile yaşantımızda birçok zorluklarla hepimiz karşılaşmışızdır. Karşılaşacağız da. Önemli olan tabii ki hani bu zorluklarla mücadele etmek, çözüm odaklı olmak. Buradaki hocam önemli nokta görüntünüz gitti hocam. Ha, duyuyor musunuz?
Onur, şu anda sen duyabiliyor musun?
Tamam.
Ben duyuyorum. Aha.
Burada hocam altını çizilmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi çözüm odaklı olmamız. Aslında şu anki iş dünyasında olsun, normal hayatımızda olsun, insanlar çözüm odaklı olan insanları arıyorlar. Yani bence en önemli noktalardan bir tanesi bu. Ben ne zaman biyolog olmaya karar verdim? Lise 2'de biyoloji okumaya karar verdim. Bu ilgim de yani biyoloji adı üstünde hocam, canlı bilimi, canlıları birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceliyor. Yani benim de canlıya ve doğaya karşı ilgim vardı. Bu mesleği yani yaparsam hocam hani mutlu olabileceğimi keşfettim. O yüzden de biyolog olmaya karar verdim. Hayatımdaki hani sıradaki hedefim bu oldu. Ve hani bunu da başardım. 2007 yılında Celal Bayar Üniversitesi Biyoloji bölümünü kazandım. Aslında hani bakıldığı zaman da 2003 yılında verdiğim
Katılımcılar duyabiliyor mu bizi? Beni ya da Onur'u duyabiliyor musunuz?
Için. Hocam ben sizi duyuyorum.
Duyabiliyor musunuz?
Evet hocam, duyuyorum.
Aha.